Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler diliyorum. Bugün Perşembe arkadaşlar, yeni gelen oyuncular, etkinlikler var. Yeni kampanya var. Özellikle Lunar New Year kampanyası var. Beni ne kadarcık hayal kırıklığına uğratmış olsa bile sonuç olarak kampanya kampanyadır arkadaşlar. Öncelikle şöyle maç kısmına tıklayıp gelen etkinliklerden bahsedelim diyorum. Turnuva geldi arkadaşlar, Manchester United turnuvası. Çünkü Manchester United haftası bu hafta. Şöyle gir dediğimizde bakalım neler olacak, hiç ben de denemedim. Şöyle bir ekran karşılıyor bizi arkadaşlar. Round 1, Round 2 var. Round 1 yapay zekaya karşı, Round 2 online, Round 3 de bu iki etkinlikten sonra arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle ayrıntılara tıkladığımızda hediye olarak neler veriliyor? Şu an onu göstermiyor arkadaşlar. Geri diyelim. Şöyle yapay zeka etkinliğinde arkadaşlar Lunar New Year İngiltere Lig Şampiyon etkinliği. Burada antrenör puanları, GP'ler, beceriler veriliyor. Evet. Toplamda da 6000 puan falan yapmanız gerekiyor. Burada Legend İngiltere Kulüp All Star, yani star oyuncuların kadrosuna karşı maç yapıyorsunuz. Ulan madem standart oyuncularla maç yaptırabiliyorsunuz. Ulan neden Festive Season etkinliğinde bizi zorladınız o kadar? Arkadaşlar European Kulüp tur etkinliğinde de zaten Playoff Twitch'ten bir tane top açma hakkı alabiliyorsunuz. Şöyle online etkinliklere tıkladığımızda burada da arkadaşlar ne alıyormuşsunuz? 50 futbol parası ve beceri antrenörü alıyormuşsunuz. Şimdi ben tam söyleyeceklerimi söylemedim henüz, söyleyeceğim. Öncelikle şöyle mağaza kısmına gelelim arkadaşlar. Paket olarak Manchester United paketinin geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Şöyle içerik dediğimizde Ruben Amorim arkadaşlar teknik direktör, hızlı kontratak oyun tarzına sahip ve hıza, ofansif farkındalığa +1 veriyor. Bence Manchester United kartının, Manchester United paketinin menajeri alınabilir. Oyuncuların seviyesi epey bir düşük. En yüksek seviyeli oyuncu arkadaşlar Bruno Fernandes, boşluk kollayan kartı gelmiş. Ama o da biraz ağır bir oyuncu. Ben buraya bakıyorum, ne savunmacı bek var ne bileyim adam gibi stoper var. Yani Marcus Rashford almak isterdim. Özelliklerine baktım. Hiç beğenmedim yani. Onların max seviyesine bir dahaki videoda tekrar bakacağız arkadaşlar. Bir tane Lunar New Year hediyesi olarak, hediye demeyelim daha doğrusu, bir tane Lunar New Year forması geldi arkadaşlar. Böyle yılan temalı. Sadece 100 e-futbol parası. Aslında çok da pahalı değilmiş. Almak isteyenler alabilir ama bedava da verseydin bence bir şey değişmeyecekti. E-futbol mağazasına arkadaşlar bakın nasıl bir dalyarak <laughs> geldi. Ya Allah'ım yarabbim, gördükçe sinirlerim bozuluyor. Devam edelim.
Evet. Özel oyuncu listesine bakacağız arkadaşlar. Şöyle tıkladık. Gelen oyunculara bakacağız. Arkadaşlar epik olarak süper orta saha oyuncular geldi. Gerçekten çok güzel orta saha oyuncular geldi. Fakat bu işte bir terslik var. Benim istediğim şekilde gelmemiş. Bakın şimdi Kaka özellikleri harika arkadaşlar. Tamam, top sürmesi 102'ye kadar 101'e kadar çıkabiliyor. Hızlanma gayet güzel. Mükemmel çift vuruşu falan var. Fakat boşluk kollayan oyuncu değil. Yaratıcı oyun kurucu. Nedved'e bakıyorsun abi. Nedved ofansif orta saha. Oha, boşluk kollayan diyorsun. Buraya geliyorsun, bu sefer bunun da top sürmesi düşük. Hız hızlanması düşük. Çift vuruşu yok. Yani sinirleniyor insan. Guti de göbek arkadaşlar, göbek orta saha kartı. Onu da Nedved ve Kaka'nın karışımı gibi bir şey ama en iyisi burada Kaka, fakat onda da ne boşluk kollayan kartı ne de başka bir şey yani. Burada Play of the Week'ler var, onlara bakacağız. Kubo, Dembele, Konrad Laimer, Rafinha, Barış Alper Yılmaz milli takımımızdan. Frank Zambo Anguissa var arkadaşlar. Burada stoper Lentget var. Ondan sonra kaleci Rulli, John Anderson, Pedro Malheiro ve Koki Ogawa var arkadaşlar. Pedro da Trabzonspor takımından. Süper Ligimizden, bizim ligimizden iki tane oyuncu gelmiş. Bu arada 5 yıldızlı hepsi. 4 yıldızlı oyuncu yok. Güzel. En azından yıldız seviyesi düşmemiş. Buradan ücretsiz açma hakkımızı açarız. Onun haricinde bir de arkadaşlar ben size bir şey daha gösterecektim. Şurada. Lunar River kampanyası geldi arkadaşlar. Şöyle kampanyaya tıkladığımızda giriş bonusu olarak bir tane yukarıdaki 3 oyuncudan top açma hakkı veriyor. Bir de kampanya hedefler kısmından da 2 tane top açma hakkı alabiliyorsunuz. Yani komple üstteki oyuncuların hepsini alacaksınız. Kim bunlar? Kobbie Mainoo, Amad Diallo ve Lisandro Martinez. Ayrıca 3 tane avatar alıyorsunuz hedefler kısmında. 100 tane güçlendirici jeton alıyorsunuz. 2 beceri antrenörü, 2 pozisyon açma, 150 futbol parası alabiliyorsunuz. 94.000 DP alıyorsunuz. Ve bunun altında da başka da özellikler, başka da şeyler var arkadaşlar. Hediyeler var alt kısımda gördüğünüz gibi. Şurada da zaten ayrıntılara tıkladığımızda görebilirsiniz. Başka da bir şey yok. Açıkçası ben pek sevmedim arkadaşlar. Neden sevmedim? Çünkü biz Festive Season etkinliğinde neredeyse 2 taneye yakın epic alabildik arkadaşlar. Fakat bu Lunar New Year kampanyasında hiç iyi oyuncular yok arkadaşlar. Gerçekten bu yukarıdaki 3 oyuncu da biraz dandik. Yani tam fakir oyuncusu gelmiş arkadaşlar. Ama Festive Season'daki oyuncular birazcık da epikti yani. Güzel oyuncular vardı. Ayrıca içinde renkli kartlar da vardı. O yüzden ben pek bu gelen oyuncuları beğenmedim. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şimdi top açma hakkımızı kullanalım. Hatta şu Manchester United gelen oyunculardan neredeydi onlar? Şurada arkadaşlar.
Kobbie Mainoo, Lisandro Martinez ve Amad Diallo. Ben Martinez'i çıkartmıştım. Şimdi bir tane daha açacağım. Etkinlikten bir tane daha açma hakkı aldım arkadaşlar. Bakalım kim geldi bu sefer. Evet. Amad Diallo geldi arkadaşlar. Güzel. Bir tane de top açma Playoff TV hakkımız var. Onu da açacağız. Buradan kimi istediğimi hemen söyleyeyim size arkadaşlar. Şimdi bende Dembele var. Kubo var. Rafinha var ama Laimer'in sağ bek kartı yok açıkçası. Ama hücumcu bekmiş bu da. Savunmacı bek olsa da çok daha iyi olurdu. Laimer'i isterim. Yani ya da Barış Alper Yılmaz gelsin. Yani en azından Süper Lig kadrosunda kullanırız. Bakalım kim gelecek. Anlaş dedik. Bu sefer Konami bakalım bana hangi oyuncuyu iteleyecek, hangi oyuncuyu sokacak. Hangi dandik oyuncuyu zaplatacak. Evet. Yani Koki en sondaki oyuncu geldi bak. Allah belamı versin, en sondaki oyuncu geldi. Bakar mısın abi? Bak. En sondaki oyuncuyu verdi. Şaka gibi ya. Arkadaşlar 100 futbol paramız var. Formayı deneyeceğim. Nerede forma? Formayı alacağım. Şu formayı bir alalım. Deneyelim arkadaşlar. Şu paketler kısmında mıydı? Evet, formamızı alalım ya. Bir deneriz en azından. Teşekkürler, rica ederiz. Formayı aldık arkadaşlar. Maç yaparken dener videosunu atarız. Şimdilik başka değineceğimiz herhangi bir nokta yok arkadaşlar. Videoyu burada noktalandırıyorum. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.